İşte doların on üç lira olacağı tarih. Ekonomist Evren Devrim Zelyut açıkladı. Dolar kuruyla ilgili çok konuşulacak bir açıklama ekonomist Evren Devrim Zelyut ve Remzi Özdemir'den geldi. Alev alev yanan dolarla ilgili değerlendirmelerde bulunan ekonomistlerin edindiği kulis bilgileri ortalığı karıştıracak. Zelyut ismini vermediği bir siyasetçinin kendisine altı Kasım'da erken seçim olacağını, seçimi muhalefetin kazanmasıyla birlikte Türkiye'ye dolar yağacağını söylediğini aktardı. Aynı şekilde Özdemir de İYİ Parti Ekonomi Kurmayı Profesör Doktor Bilge Yılmaz'ın uluslararası fonlar ile görüştüklerini, seçimi Millet İttifakı'nın kazanması halinde kısa vadede altmış milyar doların Türkiye'ye giriş yapacağını kendisine söylendiğini açıkladı. Çok kıymetli siyasetçi abimden edindiğim bilgiler oldu. Bana şunu söyledi: Kasım ayında, hatta tarihini de verdi, altı Kasım'da seçim var. Maliye kesenin ağzını açacak. Ağustos, Eylül gibi E Y T çıkacak, bankaların itirazı var. Süper bono tarzı bir şey değil. on yedi on sekiz arasına dikkat edin dedi. Orada da kur korumalı mevduat, ekstra faiz, örtülü operasyon olabilir dedi. Seçimin neden erken olacağını sorduğumda da dedi ki, İktidar kış aylarında faturanın çok daha büyük şekilde döneceğini gördüğü için Kasım'da bu işi yapacak. Kazandı kazandı, kazanmadı tufan, seçim dönemine kadar kur sıkıntılı noktalara gidecek dedi. Türkiye'ye dolar yağacak. Sonra da şunu söyledi. Seçim kazanıldıktan sonra Türkiye'de totaliter ve kendi bildiğini okuyan bir yapının gitmesi münasebetiyle büyük sermaye girişleri ve dünyanın teveccühüyle dolar yağacak Türkiye'ye. Kurun on iki on üç seviyesine düştüğünü göreceğiz. Hepsi bu yıl içinde olacak işler. En sıcak gelişmelerden anında haberdar olabilmek için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.